Semptom falan bir şey olmadı değil mi?
Yakın zamanlarda e...
Tıp literatüründe, otobrewery sendromu olarak bilinen karbonhidrat ve şekerli gıdanın vücutta alkole dönüşmesine neden olan vaka Türkiye'de ilk defa Giresun'da görüldü. Tükettiği karbonhidrat ve şekerli gıdalardan sonra, içmeden sarhoş olmak deyimini hayatında yaşayan ve sarhoş gibi gezen ancak kendisi bunun farkında olmayan hasta, tedavisinin ardından yeni bir hayata başlıyor.
Hastalığın ismi Autobrewery sendromu. Yani kendi kendine alkol üretmek aslında basitçe tanımı. Hastalar hiç alkol kullanmadıkları halde çok kısa süre içerisinde, birkaç saat gibi, yani kısa süreler içerisinde alkol düzeyleri, kandaki alkol düzeyleri çok yüksek miktarlara çıkıyor. Bunun sebebi de e, vücutlarında bulunan mikroorganizmalar. Dünyada e, çok bilinen bir hastalık değil. Türkiye'deki ilk vaka e, bizim vakamız.
iki buçuk sene kadar oldu başlaması. Ee, aniden birdenbire tabii farkına varılan bir şey değil. Özellikle çevrenizdekiler daha çabuk farkına varıyor. Ama bu süreç içerisinde yani tanı konmasına kadar olan süreci iki buçuk sene kadar diye değerlendirebiliriz. Özellikle karbonhidrat ve şekerli gıdalardan sonra yüzde yüz bir artış oluyor. Yakınları daha fazla çekiyor bu hastalıkta. Baştan ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani çalışıyor, geliyor. Niye böyle bir acayip bir durum var? Dolayısıyla hasta yakınında en büyük konu endişe. Sonrasında biraz daha tanımlandıktan sonra hissettik. Evet, sonrasında bir kere tuhaflık. O doktorlarımız sayesinde gayet iyi gidiyor.
Semptom falan bir şey olmadı.